Şeyi dört dörtlük iyi yaparsın.
Metafizik denge.
Gene mi mistik?
Başaramazsın.
Evet.
Her şeyi dört dörtlük yanlış yaparsın. Topyekün tek başarırsın. Şimdi bak az önce sevgili kardeşim Sinan'la yayın başlamadan önce dedi ki hoca Allah da istemiyor. Şimdi ben bugün maçın geneline baktığım vakit Galatasaray kaybetmeyi falan hak etmedi.
Şanssız şanssız.
Tamam, Uğurcan'ın mükemmel performansı, Trabzonspor'un ikinci yarı dönem dönem dönem, topyekün değil, dönem dönem iyi oyunu ama dakika seksen dörde kadar getirdi.
Aynen hocam. Aynen. Hocam dünya çapı.
seksen dörtte Marcao kısa düştü. Bakesetas vurdu, gol oldu. Ondan sonra Babel ikiyi bulabilirdi. Döndü. Allah Taylan'a o hata. Her şey Allah'tan. Doğru mu buraya kadar? Şimdi Türk futbol tarihinin buna otuz yıl önce eroin kaçakçılarının, mafyaların, şunların bunların, katillerin kulüp başkanı olduğu dönemler de var Anadolu kulüplerinde.
Evet hocam. Doğru mu?
İsim vermeyeyim, o kulüpleri rencide etmem.
İzin verme isim var.
Ha.
Var. Şu kadar kilo eroin satar Maradona'yı getiririm falan.
Türk futbol tarihinin en vasıfsız, en kötü, en kötü ve gizli ajandasının ne olduğunu içimden tahmin edebildiğim, bir kısmını birazdan söyleyeceğim, bir kısmını hukuk çıkar diye karşıma söyleyemeyeceğim, gizli ajandası olan fevkalade kötü bir yönetim. Bir defa Burak Elmas kötü insandır demiyorum. Tanıdım hayatta bir defa veya iki defa merhabam vardır o kadar. Oturmuşluğum, yemişliğim, içmişliğim yok. Fakat onlar için sadakat, vicdan, bağlılık, adam satmamak sadece kağıt üzerinde. Ne zaman ki Burak Elmas ve o yanındaki o adam, bakın o adam diyorum daha öteyi konuşamam, hakarete girer. Işıtan Gün. Hiç tanımam. Suratını bile hatırlamıyorum. Et midir, balık mıdır bilmem. Burak Elmas'ın suratını hatırlıyorum. Bunlar bir şekilde sekiz hafta önce Fatih Terim'in ipini kestiler. Niye kestiler? Bu takım oysa ki Avrupa'da namağlup, Martı gören yegane Türk takımı Fenerbahçe ile birlikte. Ee, niye kestiler? Şimdi soruyorum. Burada iki tane şey olabilir. Bir, Fatih Terim burada varken biz bu kulüpte istediğimiz gibi at koşturamayız. İstediğimiz gibi at koşturmak ne demektir?
Burak Elmas Fatih Terim'i istedi hocam. Kalmasını istedi.
Onu sen söylüyorsun.
Israrla söylüyorum bak.
Müsa ya bir dakika, bir dakika ya.
İki çocuğum üzerine yemin ediyorum ya.
Bunu söylemesi önemli değil. Bakın arkadaşlar, müsaade eder misiniz?
İki çocuğum üzerine yemin ediyorum.
Suç biliminde bir şey vardır. Ne dediğin önemli değil.
Orada Fatih Terim'in de hatası var bu takımda.
Müsa müsa o başka bir konu.
Hiç yok mu bak sen de şimdi bir anda terimci olman, bak bir anda terimci olman doğru mu?
Abi niye sözümü kesiyorsun benim? Bir dakika.
O adam adil ol.
Müsaade ederse anlatacağım sana. Ben bir kulübün başkanı olacağım.
sekiz hafta önce bana rağmen, bana rağmen, ben kulübün başkanıyım. Bana rağmen sizin saçınız başınız ayrı oynayıp gideceksiniz İspanyalara sekiz hafta önce. Yani bir, abi kesmesene benim sözümü.
O hata. Orada haklısın.
İki hafta önceden sekiz hafta demek bugünden iki buçuk ay önce. Yani Ekim sonu Kasım başı. Galatasaray'da bu kadar kötü durumda değil. Torrent'le görüşüyorsunuz. Bir, benim ekibim, benim yancılarım benden habersiz bu görüşmeyi yapmışsa yancılarımı kopartırım. Ha şu da olur. Bazen şunu yaparlar.
Yardımcı hoca diyorlar.
İstemem, istemem. Yahu Torrent altmış yaşındaki adam. O bile hakaret.
Tabii canım. Ona ben ona, orada sana katılıyorum.
O bile hakaret. Bir müsaade et. Benim sözümü keseceksen olmaz.
Yok tamam hocam.
Yok, İstirham ediyorum.
Yani, te, yani Fatih Terim'in de artık objektif ol, dengeli ol, adil ol.
Şimdi daha ağırını söylüyorum. Şimdi bir dakika. Bundan sonrası, bundan sonrası jenerik senaryo. Evet. Asla şey değil. Ben Burak Elmas'ım, evet. Sen Işıtan Günsün ve arkadaşlarım. Dayı, bu işlerde çok sağlam para var. Oyuncu getirmelerde götürmeler.
Öyle bir şey varsa Allah belalarını versin.
Bir dakika kardeş, jenerik senaryo.
Bela okumayalım.
Hocam suçtur bu. Suç duyurusu bu ya.
Hocam bitirsin sonra çünkü.
Bitir. Şimdi ben Fatih Terim'i, ben Fatih Türkiye, çünkü Türkiye'de ve dünyada bir suç var ki, bunda suç olup olmadığı tartışılır.
Darlanıyor çocuk.
Bir suç var ki hiçbir şekilde yasal olarak bunun suç olduğunu ispat edemez. Eroin kaçırırsan, polis yakalarsa hayatını bitirir. Sonra bakkaldan ekmek çalmak bile kamera görüntüsüne girdi mi yandın. Şimdi sen menajersin. Bunu Burak Elmas için söylemiyorum.
Asla bırakmam.
Kulüp başkanı için söylüyorum. Bizim ülkede kulüp başkanı için. Belçika ikinci liginde bir oğlan var. Süper uçuyor. Siyah.
Hmm.
Yılan gibi. Ne alıyor? Oradan ikinci ligden bir takım söyle örnek. Kortwijk, Mortwijk var ya.
Hı hı.
Yılda yüz elli bin euro alıyor. Güzel.
Bunlar bile alır.
yüz elli bin euro. Biz bunu transfer edelim. Bonservis de elinde mi? Burada iki üç tane basın mensubunu ateşle. Bir övsenize.
Övdür falan.
Kortwijk'ten, Waalwijk'ten, Hollanda'dan bir oyuncu geliyor. Senegalli uçuyor, kaçıyor, süper falan falan. İki tane de yaptığı hareketi al.
Bu tür operasyonlar yapılıyor çok basit.
Müsa- müsaade et.
Doğru.
yüz elli bin dolarlık adam yüz yetmiş bin dolara, iki yüz bin dolara Türkiye'ye gelmeye razıyken birden evladım bir milyon iki yüz bin euroya beş yıllık anlaşmayı.
Peki.
Bir dakika.
Bir dakika değil. Niye biliyor musun hocam? Bir dakikalık beraber oynadığımız bir reklamımız.